Selamünaleyküm arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Geçen gün Kur'an-ı Kerim okurken aklıma bir şey geldi. Ya dedim ben bunları ses kaydına alayım. Bir ayet, bir ayet, bir ayet. Sonra ben bunları karıştırayım. Arasından ses kaydını açıp bu şekilde kendim ezberden devam edebiliyor muyum, edemiyor muyum bir ona bakayım dedim. Ondan sonra dedim ki bunu en iyisi video biçimine dökeyim. Hem arkadaşlar faydalansın hem de ben oraya gideyim kendime bu güzel bir şekilde kendi kendimi sınav etmiş olayım. Doğru söyleyip söylemediğimi de telefonu ses kaydı uygulamasını açıp bir tarafa da YouTube'u koyup YouTube'dan durdurup okuyup ondan sonra doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım bunu kontrol etmek amaçlı bu şekilde yapayım dedim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda kendi kendimizi birebir mülakatta gibi hissetmemiz için ve mülakatta nasıl davranacağımızı ve mülakat heyecanını yenmek için birçok defa mülakata girmiş gibi olacağız inşallah. Bu videoda ilk önce arkadaşlar diyeceğim, her mülakat başlangıcında yüzünü açınız diyeceğim. Birinci, ikinci, üçüncü satırın tecvid tahlilini yapınız ya da bazılarında tertil üzere lütfen okuyunuz ya da hadır duruma geçiniz. Ondan sonra her durduğumda şuraya pause butonu koyacağım. Her durduğum zaman siz de durdurup videoyu dediğimi yapacaksınız arkadaşlar. Eğer bu şekilde yararlı olur derseniz ben birkaç tane daha bu şekilde video çekerim inşallah mülakat gününe kadar. Bu şekilde her gün kendimizi sınav etmiş oluruz ve güzel bir şekilde mülakata hazırlanmış oluruz diyelim. Şimdi ya Allah ya Bismillah başlayalım. Arkadaşlar bir tane sayfa açınız ve 5 satır kadar sağlı sollu olarak okuyunuz. Ezberlere geçtik. Birinci sorumuz ezberlerden. Yes'eluhu men fis-semavati vel arz kulle yevmin huve fi şe'n. Devam ediniz. İkinci ezberimiz. Emmen hâzellezî huve cundun lekum yensurukum min dûnir rahman inil kâfirûne illâ fî gurûr. Devam ediniz. Ezber son sorumuz. فَأَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذ۪ي كُنْتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ. Devam ediniz. Meddi lazımın çeşitlerini bize açıklayabilir misiniz? Adak kurbanın etinden kimler yiyemez? İkinci sorumuz, İfk hadisesini anlatabilir misiniz? Son olarak da İzhar-ı Şefevi'yi kısaca anlatınız. Yüzünden bir yer açın ve 6 satır kadar sağlı sollu okuyunuz. İki sayfanın da ilk ayetinin tecvid tahlilini yapınız.
Tecvid ile alakalı olarak ızhar harfleri nelerdir sayınız. Ezberlerden قِيلَ دُخُلِ الْجَنَّةِ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ. Devam ediniz. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr zâlikel fevzul kebîr. Devam ediniz. Üçüncü ezber sorumuz Kari'a suresini okuyunuz. Dini bilgiler birinci sorumuz Tahiyyetül mescid namazı nedir ve hükmü nedir, bunları açıklayınız. İkinci sorumuz kalkale nedir? Kalkalenin bölümlerini açıklayınız. Kaç çeşittir? Arkadaşlar, yüzünden bir yer açınız ve ikinci ayetin tecvid tahlilini yapınız. Hemze-i vasıl ve kat'i hemzesini açıklayınız. Sakin mimle alakalı olarak sakin mimnin hallerini açıklar mısınız? Ezber birinci sorumuz. Fîhimâ fâkihetu ve nahlu ve rumman. Devam ediniz. Ezber ikinci sorumuz. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Devam ediniz. Ezber üçüncü sorumuz. Fîhâ aynun câriyeh, fîhâ sururun merfû'ah. Devam ediniz. Dini bilgiler sorusu olarak zati ve subuti sıfatları sayın ve muhallefetül lil havadis nedir açıklayınız. İkinci sorumuz, hatibin özellikleri nelerdir? Bunları açıklayınız. Ahlakın tanımını yapınız. Yüzünü açınız ve istediğiniz sayfadan herhangi bir yeri okuyunuz. Ve ikinci okuduğunuz sayfanın tecvid tahlilini yapınız. Tecvid ile alakalı olarak ravm ve işmam nedir? Bir örnek vererek açıklayınız.
Ezber birinci soru. Yu'raful mücrimûne bisîmâhum feyu'khaz bin nevâsî vel akdâm. Devam ediniz. Ezber ikinci sorumuz. İnne cehenneme kânet mirsâde liddâgîne meâbe. Devam ediniz. Peygamber Efendimizin mucizelerine 3 tane örnek veriniz. Hüzün yılı ve sevinç yılı nelerdir? Bunları açıklayınız. Haccın farzlarını açıklayınız. Kur'an-ı Kerim'i açıp yüzüne olarak yarım sayfa okuyun ve ilk satırın tecvid tahlilini yapınız. Sakin mimin hallerini söyleyiniz ve hükmü nedir bunu açıklayınız. Ezber birinci sorumuz. Ve ayetul lehum enna hamalna zürriyetehum fil fulkil meşhun. Devam ediniz. Ezber ikinci sorumuz. Seyekûlul muhallefûne izen dalaktum. Devam ediniz. Ezber üçüncü sorumuz. Buruç suresini okuyunuz. Meleklerin görevlerini sayabilir misiniz? Haccın farzlarını ve vaciplerini sayınız. Muktedi nedir ve neye denir? Arkadaşlar bu şekilde sizlere bir mülakatı göstermek istedim. Yani bu soruları tekrar edip durdurarak veyahut bilemediğiniz soruları açıp karıştırıp bularak kendinizi mülakata bir adım daha hazır hissedebilirsiniz ve heyecanınızı biraz da olsun bu şekilde yenmiş olacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Size bir nebze olsun mülakat anını yaşatmak istedim ve mülakatta bu gibi sorulara nasıl cevap veririz biraz olsun ona yönelik hazırlık videosu oldu bu. Eğer videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla WhatsApp gruplarında ve Facebook gruplarında paylaşırsanız daha çok kişi istifade etmiş olur ve daha çok kişi hepimize dua eder inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere, selametle kalın.